Bugün... Bugün... Altındere'nin düşman işgalinden kurtuluşunun elli dördüncü yıl dönümüdür. <clears throat> Hepimize kutlu olsun. Kahraman Altındereliler! Yok. Kahraman Altındereliler.
Bravo, bravo!
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hı? Bunlar da ne?
Alışverişe çıktım.
Ne alışverişi?
Çeyiz hazırlıyorum kendime.
Hasip'le Nasip'e mi gittin yoksa?
Ne kötülük var bunda? İkisi de can atıyor benimle evlenmek için.
Bak, Perihan!
Kıskanıyorsun beni. Seni seviyorum. Ne olur evlenelim.
Çıldırmışsın sen! Herkes kızım biliyor seni!
Kaçalım buradan.
Üstüme varma ne olur, sinirlerim bozuk zaten. Yarın Kurtuluş Bayramı, gece balo, pazar seçimler.
Baloda dans ederiz değil mi? Babacığım.
Yavrum! Yarın akşam şu sandıklar hayırlısından bir açılsın.
Çok sayın misafirlerimiz. Şimdi Sayın Kaymakamımız Sadri Gültan Bey gecenin mana ve ehemmiyetini belirten bir konuşma yapacak.
Yaşa kaymakamımız, kaymakam babamız! Yaşa kaymakam babacığım! Sayın Altındereliler, saygıdeğer konuklarımız, kasabamız bugün ve yarın mutlu bir tesadüf, iki büyük günü bir arada yaşamaktadır. Bugün kasabamızın Kurtuluş Bayramı'nı kutladık. Yarın da belediye seçimleri için sandık başına gideceğiz. Seçimlerin olgun bir hava içinde geçeceğine inanıyorum. Sayın belediye başkan adayları aramızdayken söylüyorum. Hayır, bir dakika benim. Bir dakika. Bir dakika.
Seçim yasağı bugün saat on yediden itibaren başlamıştır. Burada propaganda yapmamanızı rica ederim. Bu mutlu gün ve seçimler kasabamız için hayırlı uğurlu olsun.
Nasipçiler Sultantepe'de adam başına yirmi beş kayme dağıtmışlar.
Siz otuz verin.
Beş bin daha vermeniz lazım.
Batırdı beni bu namussuz Nasip.
Eğribaba mahallesinden seksen kişi ayarladık. Dört sandıkta birden oy kullanacaklar.
Güzel. Hasibe oy verecekleri bir iyi sarhoş edin bu akşam, yarın kalkamasınlar.
Baş.
Dansa kaldırsana bizi. Şimdi Hasip kaldırıyorsun.
Ayıp ya.
Hadi. Hasip hava al. Hadi kalk lan. Kalk. Hadi. Kaymakam Beyciğim affedersiniz, müsaade eder misiniz acaba? Buyurun efendim.
Bu herif beni deli edecek.
Hiç yakışmadılar. Kız maşallah artist gibi.
Kız fingirdek canım.
Perihancığım. Canım benim.
Hasip Bey, Hasip Bey, Hasip Bey, Hasip Bey, Hasip Bey.
Oturalım istersen.
Siz bilin çocuklar. Vallahi olmuyor. Ayıp oluyor yani. Kaymakam Bey bakıyor.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim.
Evet. Sağ olun, sağ olun benim canımdan aziz hemşehrilerim.
Kıçını yırtsam ben alacağım kızı.
Şimdi sizlere çok sevdiğim bir aşk şarkısı takdim edeceğim. Çok dokunur bana bu şarkı. Söylerken ağlarsam kusura kalmayın. Yeşil gözlerinden muhabbet kaptım.
Yeşil gözlerinden muhabbet kaptım. Yeşil ela gözlerinden muhabbet kaptım. Diz çöküp önünde yıllarca taptım. Kabrimin uğruna bir kule yaptım. Aldanıp o tatlı yalanlara ben yıllarca inandım, yıllarca kandım. Sürekli beni çarpıyor sandım. Yıllardan beri hep gelen aldanıp o tatlı yalanlara.
Ee, müsaade edersen iki çift laf da biz edelim, değil mi?
Kıçınızı yırtsanız hava alırsınız.
Tamam tamam. Kesin. Muhterem misafirler, sevgili kaymakam babamız, eğer izin verirseniz sizlere kendi yazdığım bir şiirimi okuyacağım. <laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim efendim. Ela gözlerinden muhabbet kapamaz kimse benden başka. Hiç kimse bu kadar sevemez seni benden başka. Senden başka hiç kimse, senden başka, senden başka, senden başka sevemez hiç kimse beni senden başka, senden başka. Sevemez hiç kimse beni senden başka, senden başka. Sevemez hiç kimse, hadi hoppala hoppala, senden başka, senden başka. Sevemez hiç kimse beni senden başka, senden başka. Sevemez. Senden, senden başka, senden başka, senden başka. Kaymakam Bey, sizi beraber
Rica ederim.
Oynayalım. Onun değiştir şunu iki telli.